Fenerbahçe, birçok kişinin kafasını karıştıran bir kararla sezon öncesi kampını Portekiz'de gerçekleştirmişti. Jose Mourinho'nun isteği doğrultusunda takım, hocanın memleketine götürüldü. Orada yapılan çalışmaların yoğunluğuyla ilgili hala tartışmalar yaşanıyor. Kaderin cilvesi ancak ortaya atılan bir iddia, antrenman konusunun da çok üzerine çıktı. Jose Mourinho'nun, Portekiz'deyken bazı Benfica yöneticileriyle fikir alışverişinde bulunduğu iddia edildi. Kaderin bir cilvesi sonrası iki takım, Şampiyonlar Ligi play-off turunda eşleşti. Aşık, o arada işi pişirdi Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi'nin dışında kaldı. Bir süre sonra da Jose Mourinho, Benfica'nın başına geçti. Portekizli çalıştırıcının, Benfica yöneticileriyle yaptığı görüşmelerin içeriği bilinmiyor. Ancak bu iddia, kafaları fena halde karıştırmış durumda. Fenerbahçeli yorumcu Murat Aşık, Mourinho o arada Benfica'yla işi pişirdi ifadelerini kullandı.